Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Car Parking Multiplayer videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gerçekten çekmek istediğim bir video Car Parking videosuyla karşınızdayım. En son hatırlarsanız arkadaşlar e, Peugeot dört yüz altıyı modifiye etmiştik biliyorsunuz ki. E, ben video dışında birazcık daha e, o arabayı değiştirdim arkadaşlar. Şöyle bir değişiklik yaptım. Biliyorsunuz ki sağda şöyle bir hani sarı bir çizgi vardı ve pek hani boş gözüküyor. Hani çirkin de gözükmüyordu da çok da güzel gözükmüyordu. O, onu kaldırdım. Yerine aslında kaldırmadım. Şurada bakın kırmızı bir alev gibi bir şey var ya. Onu böyle o kırmızı alev şeklinde yaptım. Ondan sonra e, kapıya Ninja koydum. Sonra S dört yüz altmış, aslında o dört yüz altı yazsaydı çok daha e, güzel olurdu ama dört yüz altmış oldu neyse. Onun dışında şuraya bir bomba şeyi koydum. Sonra Bad Boy yazısını değiştireceğim. O aklımda var. E, onun dışında başka bir değişiklik yapmadım. Akşam bir de arabayı bayağı sürdüğüm için tabii çamurlanmış. O, e, sonra motorlarına falan baktım. Yani bu arabaya en iyi hangi motor gidiyor diye tüm motorları araştırdım ve arkadaşlar V on ikiye ulaştım. Yani V on iki bir iyi oldu. Ee, yani açıkça söyleyeyim V on iki şey oldu. Şimdi sizlerle birlikte twin turbo falan da takalım. Triple turbo. Ee, ya ben bu turboları, lastikleri, e, şu lastikler tabii değişebiliyor. Şunu, şimdi spor lastiği alalım. Ee, egzoz da alalım. Ben hepsini alıyorum arkadaşlar açıkçası. Ee, hemen şöyle alalım. Ee, ilk başta arabanın size arkadaşlar e, hiç yani resetleyelim hemen şuradan. Hiç yani kendi motoruyla e, nasıl gittiğini göstereceğim. E, kendi motoruyla nasıl gittiğini zaten e, hani göstereceğim. Ondan sonra son motorla deneyeceğim. E, göreceksiniz zaten. Set diyorum. Ha, şöyle reset dedim mi? Bak arabanın zaten ağırlık bir şurada. Araba bir ağırlaştı neyse. E, şu anda reset arkadaşlar, tamam mı? Şu an arabanın kendi motoru e, takılı. Onun dışında e, şu olsun, tamam. Biz en son hatırlarsanız bayağı modifiye etmiştik. Araba bu şekilde. Biraz da aslında şu üst çizgilere bir şey yapacağım ama aslında çok da modifiye girmek istemiyorum arkadaşlar. Birazcık iki dakika şurada bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ee, Bad Boy yazısını değiştireceğim. Bad Boy yazısı çünkü daha doğrusu değiştireceğim rengini. Rengini değiştireceğim, öyle söyleyeyim. Rengi çünkü hani orada hani kırmızı çizgilerden birazcık zor okunuyor. Ee, başka bir renk yapalım. Mesela e, ya Bad Boy şöyle sarı da aslında sarı olabilir. Aynen. Sarı olabilir. Bad Boy. Ee, güzel. Üste bir şey yapmak istiyorum. Üste de örümcek ağ yapalım ya. Aynen üstte örümcek ağ yapmak ya bir aklımda vardı. Tamam, siyah bir örümcek ağ olsun arkadaşlar. Çok da hani uğraşmak istemiyorum modifiyeyle dediğim gibi. Ee, tamam ya, bu iyi işte. Çok da hani abartılı bir şey yapmaya gerek yok. Arabamız böyle arkadaşlar. Güzel, fena bir araba değil. Şuraya bomba, şu bomba çok hoşuma gitti. Onun dışında şu sağ arkaya da bir şey koyabiliriz aslında. Sağ arkaya da bomba koyalım. Ee, bomba ya bilmiyorum, bomba hoşuma gidiyor ya da Drift King koyalım. Hadi Drift King de güzel görünüyor. Drift King'i tabi bayağı bir küçültmemiz gerekiyor. Ee, şöyle şöyle bir küçültelim. Tamam. Onun dışında rengini de kırmızı değil de sarı yapalım. Aynen sarı, sarı gözükmüyor. Ee, ne yapalım abi? İşte şimdi bu soru işareti oldu. Şöyle bir anan dur, o kadar da yaklaştırmayalım. Şöyle bir Yaptığımızda ya şu kartal e, Şahin diyeceğim ben ona. Şahin galiba. Şahin logosuna giriyor birazcık ama e, siyah mı olsun? Siyah oldu mu şey karışıyor. E, mavi olsun ya, tamam mavi olsun. Şöyle açık renkte mavi olsun arkadaşlar, tamam. Drift King. Orada da o kalsın abi, tamam Drift King. Ya farklı bir araba yapmak istiyorum. Yoksa oraya da bomba yapardım da farklı farklı bir araba olsun. E, ama işte onun da arkasına o renk güzel durmadı açıkçası. Neyse rengi yine bir değiştireceğim ben, belli oldu. Sarı iyi gitmez mi aslında ya? Şöyle. Aynen sarı daha iyi gitti. Tamam, sarı daha oturdu. Tamam arkadaşlar. Ee, çok da uğraştırmak istemiyorum. Ee, Bad Boy yaz, e, plakalı yazılarımızı hemen yapalım. Bad Boy yazsın önde plakalar. Ee, heh, şimdi bunları yapalım. Şimdi bunlarda e, pozisyon falan da değiştirebiliyorduk bunda. Mesela bunlarda da aynı şekilde mesela pozisyon değiştirebiliyoruz. Şu orta e, şeyler de ızgaraların orada olsun ve rengi de sarı olsun. Ya da turuncu mu olsun? Rengi turuncu şöyle ayarlayabiliriz. Yok ya, sarı iyidir, tamam. Sarı yakıştı, tamam. Ee, onun dışında ha, sirenler vardı. Ama bu arabaya siren takmayacağım. Yok yok, bu arabaya siren takmayacağım arkadaşlar. Ee, şunu da takmayacağım. Ya bu arabaya siren takmayacağım. Polis arabası özellikle yaparız sizlerle beraber. Son olarak tekerlekleri yapalım. Ondan sonra arabayı göstereceğim. Hemen birazcık hızlı olursak. Şimdi tekerlek, aslında tekerlekler kendisi güzel ama daha da güzel bir tekerlek buluruz. Ee, bu zaten kendi tekerleğine benziyor baya. Ee, şöyle ya çok böyle P C dört yüz altının las jantı zaten. Şu tarz bir şey işte. O şu şuna benzer bir şey. Ee, o bu bayağı iddialı durdu. Bunlar evet, bunlar bayağı iddialıymış derken şurada bir tane jant gördüm. Evet bu güzel. Bu hoşuma gitti. Tamam bu olsun abi. Ee, rengi de ee, siyah olsun. Siyah olsun. Tamam. Şimdi arka. E, şimdi bunu tabii ayarlıyoruz bir de. E, ha bu yaklaştırmaymış. Şimdi bunun lastiklerine, oğlum ne oluyor? Aynı şekilde lastiği de büyütüyoruz, şeyi de büyütüyoruz. Ee, bir dakika ya. Ha. Ha. Ee, şöyle oğlum niye kamerada oynuyor lan? Şöyle olsun arkadaşlar, tamam. Ee, lastiğin bu ne oluyor? Ha, lastiğin şeyi mi o? Ee, oğlum gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Tamam içeri girsin abi. Tamam onu ellemek istemiyorum derken çok içeri de girdi. Arka lastik tabi biraz şey oldu. Oğlum dur. Tamam şöyle iyi işte. Ee, şimdi bir de F'ye alacağız arkadaşlar. F'de de aynı şeyi yapacağız. Ee, ne yaptıysak öne yap, ne yaptıysak aynısını yapacağız. Şöyle.
Şöyle mi? Tamam, böyle oldu abi. Yo, böyle oldu, tamam. Aynı mı lan jantlar? Ha, galiba aynı arkadaşlar. Ee, lastik şeyini de alalım. Şu kamera açısı aynı şekilde değişmese. Şöyle. Tamam, böyle işte. Tamamdır arkadaşlar. Aha, şeyi unuttuk bir de. Ulan hala işi var arkadaşlar. Tabi bunlar ama hani bunlar çok işimizi alacak şeyler değil. Şuraya L L L L yapıyorduk. Tabi böyle bir taktik var. Şöyle bir şey. Buraya hangi harfi yaparsınız? Mesela O yaparsınız. O şeklinde, daire şeklinde. Hani e, şey oluyor ama ben e, hani şunu hatta kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır. Yapıştır. Tamam mı? Böyle oldu mu? Yok, daha da yapacağız ya. Daha da dur. Daha yap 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 yap. Böyle bayağı yaptığınızda çizgi şeklinde oluyor yani, bu L'nin olayı yapmak lazım bayağı. Tamam. Şimdi oldu. Ee, oldu değil mi lan? Herhalde olmuştur. Şurada bir tane çizgi oluyordu. Ee, ya bayağı L yapınca çizgi oluyor dediğim gibi. Bunlar değil lan, neden böyle oldu? Bir dakika ya. Olur herhalde ya, yaparız ya. Ee, abi ben yaz ben neden beceremedim bu işi? Ben hani arkadaşlarım oynarken onlar yaptıydı olduydu. Allah Allah. Ben bir şeyde hata yaptım demek ki. Ya da fazla L, ha ha tamam, şuna benzer bir şey ya. Tam böyle değil. Ama yok lan, çok da belli olmuyor. Tamam. Evet, şeyle de ayarladık. Bununla da arkadaşlar e, isterseniz ne yapalım? Kırmızı yakışır mı ki bunlara? Yok ya, kırmızı değil de. Mavi yakışır aslında. Ha, mavi olsun abi. Farklı, farklı bir araba yapıyoruz sonuçta. Tamamdır. Arabanın işi bitti aynen arkadaşlar. Şu anda arabanın işi bitti. Hemen sizlerle beraber derken. Hayır, siren istemiyorum ya. Siren istemiyorum. Siren olmasın. Start diyoruz. Single player diyoruz ve şurada Highway'de mi deneyelim? Hadi Highway'de deneyelim. Bu uzun yol oluyor arkadaşlar. Ve sizlerle beraber deniyoruz. Şimdi ben sesleri bu arada hani kısmam lazım falan. Şuradan hemen ayarlama yapacağım bu arada. Ee, grafiklerden şundan ayarlama yapıyorum. A V D, R V D falan var. Şimdi A V D'de manyak gidiyor ama R V D alayım ya, dört çeker olsun sonuçta, ne olmuş. Şimdi bu arabanın kendi motoru arkadaşlar, bakın bu arabanın kendi motoru da derken ee, gündüz olsun abi, gözünü seveyim. E, gözükmüyor çünkü. Orada şuradan da parlaklattım ulan bir gösteremedim. Ha bakın. Arabanın kendi motoru bu. Neyse iki tıkta dursun. Arabanın kendi motoru bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bakın hızlanmasını göstereyim. Hatta e, şurada bir göstereyim derken e, dur yola adam gibi bir yola çıkabilir miyim ya? E, sıfır yüzünü göstermek istiyorum da. Baba sese bak. Sese aslında güzel. Seste sıkıntı yok da işte birazcık yavaş kalıyor. Ama V on iki, V on altı motor falan taktığın zaman manyak oluyor araba ya. Gerçekten. Şöyle. Tamam. Ulan döndüremeden şöyle.
Dön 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 dön. Ee, hemen şu bu arada ledlerimize de bakalım. Ledler tabi hop böyle çakar gibi oldu lan. Tamam çakar. Ha böyle polis ışığı yapabiliyorduk aynen mavi, mavi kırmızı yaptığımızda. Oğlum düz bir yol göster, gö göstersem de hani düz bir yol bulsam da orada sıfır yüzünü göstereceğim arabanın ya. Arabanın içine ettin oğlum. Oğlum arabanın içine ettik. Dur arkadaşlar tamam. Şurada bir ana yola çıktık. Tamam şurada sıfır yüzünü göstereceğim. Siz süre sayın. Tamam ben şu an süre sayamıyorum. Siz şu anda süre sayın. Şuraya hatta geçeyim. Ee, tam bastığım anda siz ee, bir süreyi yani tutun oradan başlatın yani. Aradaki farkı görmüş olun. Şu bu arada şeyi de kapat abi. Bakın. Ee, şey alıyorum. D'ye aldım zaten şu anda. Şu anda bakın. Altta zaten görüyorsunuz değil mi? Bak. bir, iki, üç. Bastım abi. Bak. Kendi motorla sıfır yüz. Galiba sekiz dokuz saniyede falan çıktı. on saniye tam sayamadım ama dur tekrar bakacağım. Dur ben tam sayamadım dur. Ben saymadım. bir, iki, üç. yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk on saniye. dokuz buçuk on saniye arkadaşlar. Göz gibi dokuz buçuk on saniyede araba şey çıkıyor. Ee, yüze çıkıyor. dokuz buçuk on saniyede kendi motoruyla, tamam mı? Ben hatta şu motorlara falan da denedim arkadaşlar. Şu şarj tur şarjlı böyle hani normal düşük motorlarla çok yavaş gidiyor yani. Gerçi araba ağlıyor. Şuradan V on altıyı alıyorum arkadaşlar. Normalde bana göre V on iki veya V on en iyisi yani. V on beş nokta sıfır falan. Onlar en iyisi. Ya bu arabaya onlar gidiyor. Çünkü bu araba çok ağır motor da kaldırmıyor açıkçası söylemek gerekirse. Çok ağır oldu mu da araba kaldıramıyor. Araba çünkü çok ağır bir araba. Yani hızlı araba da çok böyle arabasıyla ha bak. Bak şimdiki olaya gelin bak. Oğlum araba bak kaç üç, üç saniyede falan yüze çıkıyor. Tabi bunu da ölçelim. Bakın hatta şurada ölçebiliriz. Yola çıkabiliyoruz mu şurada? Aha tamam daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç. Aradaki farka bakın. Bastım. Arkadaşlar üç saniye, üç, üç buçuk, dört saniye değil, üç, üç buçuk saniyede falan yüz görüyor. Yani aradaki farkı siz zaten gördünüz. Yani normal motorla on saniyede çıkarken bu V on, V on altı motorla üç saniye çıkıyor. Farkı zaten anlıyorsunuz bu şekilde. Ama abi ya ben en iyisi ya V on iki, pardon V on, V on beş sıfır değil de V on, V altıdan bir tık daha iyi basıyor ya. V on ikide dursun. Ya da V onda mı dursun? Hadi V on ikide dursun. Ama bu videoda bu arabamızla biraz oynayalım. Yani arabamızı o kadar modifiye ettik yani. Hatta ee, aynen single player Nerede sürelim? Hike Bike City'de sürelim ya. City'de biraz arabamızı sürelim. Ee, bu videoda araba modifiye etmem. Bu Peugeot ile sürelim. Peugeot dört yüz altı sürelim. Yanında videolar gelecek arkadaşlar. Ara tatilde bu arada girdik. İyi tatiller hepinize. Ara tatilde girmiş bulunmaktayız. Bak bu arada ben işte bak bu da V on iki motor. Bak. Ulan dur. V on iki motorun tabii bir şeyi farklı. Bak. Bak. Aslında V on altıdan pek bir fark yok yani. Şimdi daha iyi anlı fark ettim de. Neyse ya. Böyle idare edelim. V on motor takarız en kötü. Bir tık daha düşüyor çünkü şu anda bayağı hızlı. İnanılmaz hızlı şu anda. Hop hop lan. Mitsubishi ne yapıyorsun ya? Manyak Mitsubishi. Şurada arabayı tamir ettirelim. O değil de arabayı yıkamamız lazım. Yıkama servisi nasıl gözüküyordu işte o birazcık benim kafamı kurcalayan bir şey. Ee, yıkama nereydi lan yıkama? Ee, yıkama nasıl gözüküyor abi? Ee, biriniz e, bu konuyu biliyor mu yani? Hani bir bilen var mı? Hani bu yıkama nasıl bir şey gözüküyor? Ee, benzin var. Benzinin orada yıkama var mıdır? İşte o var. Ee, oğlum harbi ben bu arabayı nasıl yıkayacağım lan? Ana. Lastik şişirme yeri var sağda. Oğlum araba yıkama yeri yok mu ya? Şurada bir yerde araba yıkama yeri. Hani şuradan şu an ne yaptım ben? Bir tık daha az olsun. Böyle olsun tamam. Ee, gözünü seveyim ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar araba çok kirlendi. Video dışında ben çölde falan offroad'da da sürdüm bu arabayı. Bu arada niye kamera böyle oluyor ya? Ne yapıyorsun abi? İyice sapık. İyice sapık. Ha şeyden ya. Normal hani geri giderken falan. Ulan dur dur o değil. İstemiyorum onu. Şu an şeyde mi? Ha tamam. Geri giderken aslında hani bak göstermesi iyi bir şeydi. Şu anda onu istemiyorum. Şöyle. Hop oba basalım bakalım. Ee, type diyor. Aa, burası aa, bu servis sadece ama ya. Tamam. İyi hoş arabayı servis ettik de hani ee, kanka bunu nasıl ben şey yapacağım ya, yıkayacağım. Neyse arkadaşlar. Neyse biz normal sürelim arabamızı. Hop V on iki motora birazcık basalım ya. Vallahi V on motor takmak gerekiyor bu arada. Bu çok abartı oldu harbiden. Peugeot dört yüz altıya. Ben bu kadar hani fark etmemiştim o, o video dışında. Basıyorum tabii video dışında. Tabii bu biraz şeyden dolayı hani böyle motor lastik falan aldık ya, ondan da belki birazcık etkisi olduysa evet olabilir. Birazcık da gece sürelim. Ee, bunu şunu altmış F P S niye sürekli altmış, yüz yirmiden altmışa çekiyor? Gerçekten onu da anlamadım abi. Ha A V D'de olduğu için de biraz tabii basıyor. Ben R V D alayım şu anda. Aynen şu anda daha insan gibi gider evet. Evet. Yoksa şey mi alayım? F V D mi alayım? F V D de alabiliriz.
Yok ya, R V D aldık tamam. Arkadan çekişli olsun. Arkada itişli olsun. Bir de gece yapalım bakalım. Gece birazcık arabamızı sürelim. Farlarımızı açalım falan böyle. Oba. Arkadaşlar bu arada Peugeot dört yüz altıyı da bayağı iyi modifiye ettik ya. Şeyler tabi yanıyor şu an değil mi? Çakarlar yanıyor, çok iyi. Sarı çakarlar. Çok iyi. Basalım bakalım böyle. Ben bu mekanları çok bilmiyorum. Hani gezdiğim oldu hani çok böyle aşağı şey değilim, hakim değilim. Bayağı farklı şeyler de var. Hatta ben mesela buradan inip senin yanına gelemiyor muyum kanka? Ben senin yanına gelebiliyorum da hani, gerçi yanına gelebiliyor muyum demek saçma oldu. Yanına tabii gelebiliyorum da hani arabayı çalıştırma şeyi yok. Bu ne abi? Ya dans ediyordu falan bu. Tamam. Arabamıza binelim. Yalnız Bad Boy arkada orada çok güzel durmuş ya. Tam böyle altın renginde böyle. Arkadaki o emoji de güzel. O emoji biraz sağa doğru kaymış yalnız. Onu ben düzeltirim video dışında. Unutmazsam tabii. Çünkü çok küçük bir şey yani. Ama araba genel olarak güzel oldu arkadaşlar. Peugeot dört yüz altı hakkında fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yani bakıyorum da araba güzel oldu ya. Siz de yorumlarda fikrinizi yazın. Ya ben araba hoşuma gitti yani. Ben hani memnun kaldım arabadan. Güzel yaptık bence arabayı. Tabii daha demin A V D olduğu için hayvan gibi basıyordu. Şu an insan gibi basıyor. Tamam, şöyle birazcık basalım. Ana. Bir de şey var ayarlarda, böyle gaz freni böyle ne kadar basarsanız o kadar fazla gidiyor veya o kadar fazla duruyor falan böyle de. Onu ben açmadım şu anlık. Gerek duymadım yani. Ne gerek yani? Şey yani şey gibi oluyor biraz. Onu açtığınızda sanki hani böyle PlayStation'da veya Xbox'tan oyun konsolu oyun oynarsınız, araba sürersiniz. Hani böyle ne kadar fazla basarsanız o kadar gider mesela. O, o mantık yani. Tabi o da e, aslında o da o güzel bir şey. Ama gerek duymadım ya. Şimdi araba servise geldik. Bana para verdin. Tamam, güzel bir benzin alalım. Hop şöyle bir kaydıralım arabayı. Şuradan şöyle benzinimizi çekelim. Çek abi. Onu çek lan. Heh. Şimdi duralım arkadaşlar. Zaten şu altta benzin göstergesi var. Zaten görüyorsunuzdur. Ortada bakın E'den F'ye doğru gidiyor. Evet, arabamız bu arada efsane oldu ya. Tabi araba şu an kaydı, yamuldu ama. Ee, şimdi birazdan çıkarız arkadaşlar. Biraz daha bir iki üç dakika durarız. Sonra bir dahaki videoda modifiye edeceğimiz arabayı seçeriz yani sizlerle beraber seçeriz. Bak da bakarız böyle hangi nasıl bir güzel araba var. Bu arabayı modifiye edelim deriz. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Diğer videoda ederiz. Yarın hangi video geliyor? Yarın Shadow Fight üç geliyor. Ee, Shadow Fight üçün ardından bir şeyler gelir yine tabii yani. Yarın üç video atmayı düşünüyorum. Yani üç ya da dört de olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, emin değilim. Bu arada tabii A B D olduğu için bir de motor da fazla şey oldu, güçlü olduğu için. Ulan benzin bir dolmadı ha. Doldu yok. Benzin doldu mu? Yazı çıkmadı. Ben görmedim ama.
Oğlum oldu mu? Neyse oldu herhalde ya. Yazı görmedim ben benzin doldu diye mi? Ya da ben görmedim, bilmiyorum. Şu araba servise bir gelelim de abi, insan gibi ya. Vallahi arabanın içine ettik. Geri gir. Ya oraya vurmasan olmaz zaten. Eşşoğlu eşek. Camlar falan da güzel oldu. Ya araba hoşuma gitti benim. Gayet güzel yani, hoş yani. Hatta şöyle soldan dönelim. Şöyle dön dön dön. Şöyle tünelden basalım arkadaşlar. Vur, basalım böyle abi. Bas abi. Bas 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 bas. Oba. Sonra el freni de çekerim, hop dönerim vallahi. Ama direkt anında dönüyor. O çok iyi ya. Gerçekten. Car Parking'e başladığımız tabii iyi oluyor ya. Hani iyi oldu. Eğleniyoruz falan. Güzel yani. O başladığımız yere geri geldik ha. Burada başlatıyordu oyun bizi normalde. Ama şurada da arkadaşlar ee, oyundan çıkalım. Ee, bakalım. Ayar bayağı şey var. High smoke falan var da hani F P S zaten hani bazen ya şu an iyi. Çok hani zorlamak istemediğim için yapmıyorum. Evet, bu arada Peugeot vurdu. Video dışında bu arada bir tane arkadaşlar şöyle bir Jeep yaptık. Ee, Ford bu yeni kasalardan, Ford Ranger'ın yeni kasaları herhalde bu. Ee, Ford'da hani Ranger'ın yeni kasaları diye tahmin ediyorum. Öne King falan yazdık böyle. Bayağı bir şey yaptık. Hatta böyle siren falan da ekledik. Sesi böyle farklı ama. Ee, otobüs var. Otobüs yaptık video dışında. Otobüsle sizlerle beraber. Şöyle zaten şu arabayı da biliyorsunuz. Bu arabayı zaten ben size göstermiştim. Bu araba çok güzel oldu ya. Bu araba hani çizgi falan çekmedim. Ya çekmeyi düşünmüyorum bu arabanın kendi ya. Şu güzel ya. Hani çok da bozmak istemiyorum arabayı. Neyse arkadaşlar ee, şurada garaja gelelim. Güzel bir araba kestirelim gözümüze. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bir dahaki videoda da hatta gözümü kapatayım mı? Bak gözümü kapatayım. Siz görmüyorsunuz ama bak şu an gözümü kapattım. Hangisi gelirse. Hangisi gelirse hop. Durdurdum şu anda. Lan Bugatti geldi. Bugatti değil ya. Bugatti çok ağır kaçar yani. Bugatti arkadaşlar tekrar yapıyorum. Yap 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 yap. Saldım. Aa tamam. Bu araba denk geldi arkadaşlar. Bu arada harbiden gözüm kapalı yaptım, yemin ederim. Ee, bir dahaki videoda tamam bu arabayı modifiye edeceğiz. Ee, zaten başlarda mı? Evet, başlarda sayılır. Bir dahaki videoda Honda'yı modifiye edeceğiz. Bildiğimiz araba. Tamam, bu arabayı bir dahaki videoda modifiye ederiz. Hatta ben bu arabayı zaten modifiye etmiştim. Tekrar ederiz, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve vay vay, iyi tatiller. Görüşmek üzere.